Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Kuşadası Davutlar'dayız. Bugün sizlere burada tam müstakil bir villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, gördüğünüz üzere dış cephede gayet güzel bir işçiliğe sahip havuzlu, kapalı otoparklı, barbekü alanına sahip. Burada tam müstakil 6+1 açık mutfak 4 ayrı WC'den oluşan toplamda 3 katlı villanın çekimini yapacağız. Villamızın iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, oturuma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiği yok. Tamamen bitmiş, oturuma hazır. Zemin katta salon artı mutfak, odamız ve WC banyomuz mevcut. Birinci katta 3 adet odamız, 2 adet WC banyomuz var. Onun bir üstünde ise geniş güzel 2 adet odamız, 1 adet WC banyomuz ve 40 metrekareye yakın bir teras alanımız mevcut. Terası kaçırmanızı tavsiye etmem. Kesinlikle görmeniz lazım. Teras alanı muhteşem. Bakın teras alanı muhteşem. Biz sizlere havuz başından başladık. Bugün sizlere bu villanın tanıtımını yapacağız. Hep beraber gezeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Drone çekiminden de gördüğünüz üzere havuz başı dahil olmak üzere seramik yapılmış değerli dostlar. Aynı zamanda binanın zemin katında güzel bir seramik çalışması, mermer görüntülü bir seramik çalışması yapılmış. Üst katlarda ise mantolama çalışması yapılmış. Binamız ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Koyu kahverengi ve beyaz tonlarında bir renk çalışması yapılmış. Gerçekten ev çok güzel görünüyor. Evi ben şeye benzettim. Eskişehir'de Safranbolu evleri vardır. Gerçekten onlara benzettim. Görüntü olarak çok güzel görünüyor. Tam köşe başındayız. Denize 3 kilometre mesafedeyiz. Davutlar plaja, Sevgi plajına 3 kilometre mesafedeyiz. Bugün sizlere tam müstakil bir villanın çekimini yapacağız. Yeşillikler içerisinde sizlere bugün tam müstakil bir villa gezeceğiz değerli dostlar. Dediğim gibi Aydın Davutlar'dayız değerli dostlar. Aydın Kuşadası Davutlar'dayız. Bugün sizlere güzel bir villanın çekimini yaptık. Otoparkın girişinden başladık sizlere değerli dostlar. Girişimiz gayet güzel. Burada bir otopark kapımız mevcut. İçerisinde yaya girişi var. Burada gördüğünüz üzere çok güzel bir otopark alanımız var. Geniş büyük bir araç çok rahat bir şekilde sığabiliyor. İsterseniz bunun üstünü de kapatabilirsiniz. Tabii keyif sizin artık. Bence bu şekilde olması daha güzel. Çünkü gayet yüksek bir otopark kapısı mevcut. Buradan arka tarafa geçiyoruz. Buradan ise havuz başı tarafına geçiyoruz. Çok güzel bir peyzaj alanımız var. Gördüğünüz üzere çiçekler, ağaçlar çok güzel görünüyor. Çam ağaçları vesaire. Şöyle bir etrafını gezip ondan sonra içeri doğru geçeceğiz. Binanın etrafında bir çim çalışması yapılmış. Evin içerisi full akıllı sistem değerli dostlar. Evin içerisi full akıllı sistem. Artı olarak klima tesisatı ve ısı pompası tesisatı tercih edilmiş. Daha doğrusu yerden ısıtma. Her katında yerden ısıtması mevcut. Gördüğünüz üzere binanın etrafında şöyle bir yürüyüş yolu tercih edilmiş. Sedat şu köşeden versene bir.
Villamız tam köşe başına gelmiş değerli dostlar. Villamız tam köşe başına gelmiş. Üç tarafı açık. Bakın arsanın üç tarafı açık. Bir burası açık, bir yan tarafı açık, bir de köşe tarafı açık. Asla önü kapanmıyor. Yan tarafında şeftali bahçeleri, diğer tarafta mandalina bahçeleri, yeşillikler içerisinde denize 3 kilometre mesafede Davutlar plaja, Sevgi plajına 3 kilometre mesafede sizlere güzel bir villanın çekimini yapacağız. Gördüğünüz üzere peyzaj alanımız gayet güzel. Sedat, seni böyle alayım mı? Evin yerden ısıtmasının alanı buraya hazırlanmış değerli dostlar. Siz isterseniz makinanızı buraya takabiliyorsunuz. Şayet isterseniz doğalgazla takabiliyorsunuz değerli dostlar. Zeminin tamamında ahşap görünümlü bir seramik çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere villamızın dört bir yanı açık. Gerçekten çok güzel bir işçiliği var. Burada geniş büyük bir havuzumuz var. 4 metre 7 metre, yani yaklaşık 24-25 metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Aynı zamanda havuz başında güzel bir kamelya alanımız var. Kamelyanın hemen dibinde, ben ilk geldiğim zaman bunu normal barbekü anlamıştım da bayağı bildiğiniz taştan, ateş tuğladan güzel bir çalışma yapmışlar. Fırın niteliğinde çok güzel bir barbekü çalışması yapılmış. Yani isterseniz burada ekmek yapın, isterseniz et kızartın, keyif sizin değerli dostlar, keyif sizin. Burada gördüğünüz üzere şöyle bir ahşaptan güzel bir çalışma yapılmış. İsterseniz bunun içini böyle bodrum beziyle de kapatıp daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Şu an bu şekilde bırakılmış çünkü bodrum bezi zamanla tozlandığı için villa sahibi de bu şekilde bırakmış. İstenirse o yapılabilir tabii ki çok basit bir şekilde. Burada çok güzel bir masa sandalye alanımız mevcut. Dört bir yanını gezelim, ondan sonra çelik kapıdan içeri girelim. Burada bir zeytin ağacımız var. Bahçede birçok çiçek, bitki türü mevcut. Aynı zamanda peyzaj çalışması yapılmış. Yine burada da geniş büyük bir kullanım alanımız var. Şöyle çelik kapıdan içeri girelim. Yani tam köşe başı olması çok güzel değerli dostlar. 3 bir yanı açık. Bakın 3 bir yanı açık. Diğer tarafta da komşuyla arasında 4 metre mesafelik bir yol var değerli dostlar. Girdiğimiz gibi şöyle salon alanına geliyoruz. Şimdi köşe başı olduğu için çekmelerden dolayı şöyle göreceksiniz. U şeklinde bir duvar çalışması yapılmış değerli dostlar. Bu tamamen projeye uygun bir şekilde inşa edilmiş. Burada çok güzel bir oturma grubunun sığabileceği bir alanımız mevcut. Televizyon için alan buraya hazırlanmış. Isı pompası ve klima tesisatları, yani yerden ısıtması ve klima tesisatları hazırlanmış. Aynı zamanda şuradan gösterecek olursam akıllı sistemimiz mevcut değerli dostlar. Eve giriş çıkışları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Eve giriş yaptığınız zaman hemen bütün elektrikler, panjurlar kendi kendine açılıyor. Aynı zamanda evden çıkış yaptığınız zaman yine hepsi tek bir tuşla kapanıyor değerli dostlar. Aynı zamanda dünyanın neresinde olursanız olun bulunduğunuz yerden akıllı telefonunuzla buradaki paneli kontrol edebiliyorsunuz. Kameradan izleyebiliyorsunuz, güvenlik sensörünü açıp kapatabiliyorsunuz. Yani Avrupa'da mısınız? Bahçenize biri geldi. Sesli kameralar var değerli dostlar. Hayırdır kardeşim, ne arıyorsun diyebiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var bu evin.
Salon alanımız gayet güzel. Odamız var, WC'miz var. Burada da mutfağımız var. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Mutfak alanımız L şeklinde düzenlenmiş. Burada merdiven altında bir depo tercih edilmiş. İsterseniz yani elinizin altındaki fazla malzemeyi depoda istifleyebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle sırasıyla göstereyim sizlere. Tezgah üstünde granit bir mermer tercih edilmiş. Ankastre setimizin alanı gelmiş. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz setin girişini delmişler ama dışarı vermişler mi göremedim. İsterseniz dolabın üstünden dışarıya da verilebilir. İsterseniz filtreli kullanabilirsiniz. Burada evyemiz var. Akıllı sistemimizin alanı buraya da hazırlamış değerli dostlar. Şu sensör direkt ana vanaya bağlanıyor. Yani evin içerisinde herhangi bir su kaçağında o iki çivi ufacık bir su bile görse direkt ana saatten, yani ana vanadan suyunuzu kesiyor. Burada olmasanız bile sizin evinize bakın herhangi bir sisteminiz mevcut. Burada da buzdolabı alanımız var. Gördüğünüz üzere mutfak alanımız gayet güzel. Kapının hemen arka tarafında ise vestiyeri ve ayakkabılı hazırlanmış. Yine burada da şöyle bir dolap çalışması, bir ayakkabı çalışması yapılmış. Şöyle geçelim. Şimdi ev çok büyük değerli dostlar. Bence olmazsa olmaz aşağıda bir odadır bunun. Burada çift kişilik bir yatak takımının gelebileceği bir odamız mevcut. İsterseniz yatak alanı buraya, dolap alanı karşıya. Yani iki kişi kaldığınız zaman evde de bir kişi kaldığı zaman üst katı hiç ısıtmadan, hiç soğutmadan zemin katta çok rahat bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi ev akıllı sistem, evin tamamında yerden ısıtma, aynı zamanda klima tesisatları düzenlenmiş. Burada da bir WC'miz var. Sedat şöyle bir göstersene. Rezervuar gelmiş değerli dostlar. Hilton lavabo çalışması yapılmış. Gayet kullanışlı bence. Aşağı için gayet kullanışlı. Evimiz 3 katlı değerli dostlar. Evimiz 3 katlı. Siz evin içerisinde 2 kat çıkıyorsunuz. Yani birinci ve ikinci kata çıkıyorsunuz. Onun dışında basamaklarda gayet güzel bir mermer tercih edilmiş. Üst kata geldiğimiz zaman şöyle bizi bir hol alanı karşılıyor. Burada 3 adet odamız var. 2 adet de WC banyomuz var. Ben sizlere ilk odadan başlayayım. İlk odamız ana yatak odası değerli dostlar. Gördüğünüz üzere zeminlerde 60'a 120 seramik yapılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Bütün kapılarımız antresi PVC'lerin aynı renginde düzenlenmiş değerli dostlar. Görüntü olarak gayet güzel görünüyor. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Ters tavan yapılmış. Spotlar takılmış içerisine. İsterseniz yatak başı bu tarafa düzenlenebilir. İsterseniz bu tarafa. Yani çünkü televizyon alanı ona göre hazırlamışlar. Bence yatak başı tam bu tarafa gelebilir. Dolap karşıya, televizyon alanı karşıya, şuraya. Çünkü çok güzel bir dolap sığabilir. Burada da ebeveyn banyomuz var. Yani bu oda için gayet yeterli bir ebeveyn banyosu. Gördüğünüz üzere gömme rezervuarı, Hilton lavabosu, duşakabini vesaire her şeyi güzel bir şekilde hazırlamış. Karşıda havalandırma için PVC tercih edilmiş.
Şimdi üst katta çok güzel bir terasımız var. Orta katta da harika bir balkonumuz var. Baksanıza şu manzaraya. Sedat direkt manzarayı versene. Deniz manzaramız bu şekilde değerli dostlar. Şeftali tarlası var ön tarafında. Diğer tarafta portakal, diğer tarafta mandalina. 3 tane büyük bahçemiz var burada. Yan tarafında ise tamamen yerleşim olmuş. Yani sırtınızı buraya veriyorsunuz. Direkt şehir hayatı değerli dostlar. Baksanıza bakın. Buraya baktığınız zaman şehir hayatı. Buraya baktığınız zaman yeşillik ve deniz. Gerçekten güzel bir manzara. Bakın köşe başında olmasının en büyük avantajı bu. Köşe başında olmasının en büyük avantajı bu. Çok güzel bir balkon kullanım alanımız mevcut. Dediğim gibi bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Oda boyutumuz gayet güzel. Çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıyor ve hareket alanı da gayet kalıyor değerli dostlar. Onun dışında bir adet odamız daha var burada. Bu odamız da gayet büyük ama isterseniz misafiriniz için, isterseniz çocuklarınız için çok güzel bir oda alanı oluşturabilirsiniz burada. Yine tavanda ters tavan çalışması yapılmış. Klima tesisatları vesaire düzenlenmiş. Şunu biz niye açmadık? Gördüğünüz üzere ters tavan içerisinde spotlar tercih edilmiş. Oda boyutumuz gayet güzel. İsterseniz iki tane tekli vaza, isterseniz çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla gelebilir. Bu arada bütün PVC'lerimizde Winsa marka tercih edilmiş değerli dostlar. Bakın gerçekten güzel PVC'ler, internetten de bakabilirsiniz. Winsa PVC diye geçiyor değerli dostlar. Şöyle geldik. Burada da üçgen bir balkonumuz var. Yan tarafta da geniş bir balkonumuz vardı. Burada da üçgen bir balkonumuz var. Yine üstü ahşapla kaplanmış. İsterseniz bodrum bezini buraya da yapabilirsiniz. Çok güzel bir tarla yok mu burada? Gerçekten şeftalileri ben böyle kıpkırmızı şu an görebiliyorum. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Manzarası muhteşem. Manzarası muhteşem değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Zeminin tamamında dediğim gibi 60'a 120 seramik yapılmış. Sedat ben hiç buraya girmeyeceğim. Sana zahmet göstersene. Hemen karşıda geniş büyük bir duşakabin alanı hazırlanmış. Ahşap görünümlü bir seramik tercih edilmiş. Hemen yanında gömme rezervuarı, Hilton lavabosu, daha doğrusu oturaklı bir rezervuar tercih edilmiş. Hilton lavabosu tercih edilmiş. Havalandırma için PVC tercih edilmiş. Aynı zamanda burada da bu şekilde bir alan bırakılmış. Şimdi değerli dostlar isterseniz burada mesela şu balkonda oturdunuz. Burayı çay köşesi, kahve köşesi tarzında kullanabilirsiniz. Bence balkonda oturduğunuz zaman aşağı hiç gitmenize gerek yok. Kahvenizi, çayınızı vesaire burada tüketebilirsiniz. Ya da isterseniz mesela burada buzdolabı alanı da bırakılmış. Çamaşır makinesi alanı olarak tercih edip burada ütünüzü koyup çamaşır odası da yapabilirsiniz. Yani böyle avantajlara sahip güzel bir odamız var burada. İster buzdolabı koyun, şöyle gösterecek olursam, ister kurutma ve çamaşır makinesini koyup çamaşır odası ya da isterseniz kahve odası tarzında bir çalışmamız var burada değerli dostlar. Aynı zamanda bu odanın da bu şekilde bir balkonu var. Şimdi üçgen olduğu için, köşeye geldiği için bu şekilde bir balkon burada da tercih edilmiş. Aynı şekilde ahşapların üstü kapanmış değerli dostlar. Korukluklar gayet güzel.
Devam edelim. Evin içerisinde dediğim gibi iki kat çıkıyorsunuz. Birinci kata ve ikinci kata çıkıyorsunuz. Aydın Kuşadası Davutlar'dayız. Çoğunlukla biz Didim'de tanıtım yapıyorduk. İnsanlar sordu işte neden Kuşadası ve Bodrum yok? Biz de dedik ki madem Ege'deyiz, madem Ege'de yer tanıtıyoruz, o zaman Kuşadası ve Bodrum hemen dibimizde zaten. Onlara da gidelim. Kuşadası'na geldik. Kısa bir süre sonra umarım inşallah Bodrum'a da yolumuz düşer, şansımız düşer değerli dostlar. Üst kata geldiğimiz gibi burada şöyle bir hol alanı karşıladı bizi. Bir adet odamız burada var, bir adet odamız burada var, bir adet de ortak WC banyomuz var. Serhat oraya gitmişken direkt oradan tanıtalım. Oda boyutumuz gayet güzel. Bakın oda boyutumuz gayet güzel. Yine tarla tarafına bakıyor. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere televizyon ünitesinin alanı buraya gelmiş. Yerden ısıtma sisteminin alanı buraya hazırlanmış. Her kata hazırlanıyor normalde. Gördüğünüz üzere geniş büyük bir odamız var. Ana yatak odası olarak bunlardan birini de kullanabilirsiniz. Çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığıyor. Onun dışında yine burada da bir ortak WC banyomuz var. Ben diğerine girmeyeyim. Dur buna gireyim en azından. Gördüğünüz üzere şöyle ahşap seramik çalışması yapılmış. Fiskesi vesaire gayet güzel görünüyor. Şöyle karolajlı bir duşakabin alanı hazırlamış. Burada oturaklı bir biyenin rezervuarı. Burada da Hilton lavabo çalışması. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Şu basamağı göreceksiniz değerli dostlar. Gerçekten çok ince tutulmuş. Normalde böyle kalın tutuluyor. Çok ince tutulmuş. Yani engelliler için de iyi olacaktır. Sadece bu odamız biraz küçük. İsterseniz aşağıdaki odayı kahve odası olarak tercih edebilirsiniz. Bu odayı çamaşır odası olarak tercih edebilirsiniz. Ya da farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Mesela tekli baza sığabilir. Karşıya dolap gelebilir. Buradan bu şekilde, bu alanda bu şekilde tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi değerli dostlar, şimdi bir tane iki tane oda yok. 6 tane oda var bakın. 6 tane oda var ve geldik bana göre villanın en güzel yerine. Bakın bana göre villanın en güzel yerine geldik. Yaklaşık 40 metrekare üstü ahşapla kaplanmış bir teras. Baksanıza şuna ya. Çok güzel değil mi? Sen şu manzara şöyle bir versene. Bakın. Tarlalar, tarlalar. Hatta mısır tarlasını da görmüş olduk. Şeftali, portakal, mısır, mandalina, bir sürü tarla var etrafınızda değerli dostlar. Bu tarlaların içerisinde, daha doğrusu bu tarlalara sınır güzel bir villa var. Diğer tarafta ise Davutlar Plajı. Denize yakın bir konumda, yeşillikler içerisinde doğayla bir bütün olmuş güzel bir villanın çekimini yapıyoruz sizlere. Gördüğünüz üzere terasın üstünü de bu şekilde güzelce kapatmışlar. Ahşap çalışması yapılmış.
Aşağıda barbekümüz vardı. Yine burada da bir barbekü çalışması yapılmış. İsterseniz ailenizle çok güzel bir vakit burada geçirebilirsiniz ya da havuz başında mangalınızı, keyfinizi çıkarabilirsiniz değerli dostlar. Gördüğünüz gibi barbekümüz burada var. Burada da bir mutfak alanı düzenlenmiş, bir tezgah alanı düzenlenmiş. Evyemiz vesaire hazırlanmış. Tezgah üstünde yine granit bir mermer dolapları görüyorsunuz. Gayet güzel değerli dostlar. Gördüğünüz üzere çok geniş bir teras alanına sahip güzel bir villamız var. Gerçekten 1+1 büyüklüğünde güzel bir terasımız var burada da. Evet değerli dostlar, şimdi küçük bir kamera çekiyoruz. Ne kadar anlatsak da boş. Siz siz olun. Hoşunuza gittiyse bizimle iletişime geçip detaylı bilgi alın. Değerli dostlar, gerçekten bu villa Didim'de olsaydı emin olun bu fiyatta asla satılmazdı. Bakın bu fiyatta asla satılmazdı. Gerçekten uygun fiyata güzel bir villa sahibi olmak istiyorsanız ben sizlere fiyatı başta belirttim. Sizler de hemen detaylı bilgi için WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Çok gezeceğiz, çok göreceğiz. Allah'a emanet olun.